Merhabalar, bugün sizlerle beraber Range Rover Evoque 2.0'lık dizel motorunu inceliyoruz. Bu motorumuz Land Rover ve Jaguar'la beraber ortak üretilen bir motordur. 2015 ve sonrası modellerde görülmektedir. Motorumuzun kodu 204 DTA kodlu olarak çıkış yapmıştır. Motor serisine Ingenium motor serisi olarak adlandırılmıştır. Ingenium motor serisi arkadaşlar eski 2.2 motor yerine gelmiştir. Eski motorlar dökümdü. Peugeot ve Citroen'de ortak kullanılan motorlardı. Daha sonra Land Rover ve Jaguar ortak olarak çalışarak bir motor çıkardı. Bu motor serisine de Ingenium motor serisi olarak isim vermiştir. Peki bu motorumuzun kronik sıkıntıları nelerdir? Bugün sizlerle beraber bunları konuşacağız. Motorumuzun teknik verilerinden bahsedecek olursak piston çapımız 83 mm, strongumuz ise 92.3'tür. Güçlerine bakacak olursak bu motor 2.0 Evoque'dan sökülmüştür. Evoque'umuzun güçleri 163 beygire ve 380 Nm torka sahiptir. Ingenium yani yeni bir motor serisi olarak karşımıza çıkmıştır. Bunların benzinli ve dizel versiyonları da vardır. Bu 2.0 dizel versiyonlarında çok sık görülen bir arıza türü de silindir aşıntısıdır. Bu karşıma çok geldiği için bunun videosunu çekmek istedim. Bu arabayı almayı düşünen kişilere de bir bilgilendirme videosu olması için bu videoyu çekme kararı aldım. İlerleyen dakikalarda motorumuzun şikayetini ve en büyük arızasını göstereceğim. Bundan bir önceki nesillerde 2.2 dizel motor vardı arkadaşlar. Bunlar PSA'nın yani Peugeot, Citroen, Ford'un üretmiş olduğu motorlardı. Bu motorda eski nesillere göre pek verimli olduğu söylenemez. Çünkü pek çok şikayet geliyor motor hakkında. Yeni motor tasarımı bana biraz BMW'yi andırıyor. Çünkü BMW'nin N47 motoruyla tasarımları hemen hemen benziyor. Ne gibi tasarım benzerlikleri var? Birincisi balans millerin tasarımı ve bloğun dış tasarımı biraz BMW'yi andırıyor arkadaşlar. Bu motora dikkatimi çeken, yani önceki nesillerde olmayan yağ pompalama devresindeki verimliliği arttırmak için yağ jetlerinin elektronik kontrolü olmasıdır. Yani yağ jetleri arabaya marş bastığınız gibi direkt pistonları yağ püskürtmüyor. Araba ısınmaya başladıktan sonra yağ püskürtme işlemi gerçekleşiyor. Bunun avantajı yağlama sisteminin hemen hızlı bir şekilde motordaki turunu tamamlamasını sağlıyor. İşin ilginç tarafı arabamız daha 80 binde. Evet, araba 80 binde ne yazık ki çok büyük bir arızalara yol açmış. Bunun nedeni kullanıcı mı marka mı orası tartışılır ama benim çok sık gördüğüm bir arıza türü. Yani Land Rover'larda yatak sarmaya zaten çok kişi artık aşina ama bunda hem yatak sarma var ve silindirde çok büyük bir aşıntı var. Önceki nesillerde 2.7 V6 dizel olsun, 3.0 dizel olsun, onlarda yatak sarmayı görüyorduk. Fakat silindirdeki böyle yüksek aşıntıyı görmüyorduk. Gömlek materyali bu basınca dayanamıyor ve zamanla aşınıyor.
Bloğumuzun iç tasarımı BMW N47'yi andırıyor. Balans millerin tasarımı özellikle. Cap dizaynı da, yani o şuradaki cap dizaynı da arkadaşlar BMW'yi andırıyor. BMW'de de aynı cap dizaynını görmüştük. N47 videomuzda bunları görebilirsiniz. Buradaki yağ jetleri biraz tasarımı farklı çünkü biraz aşağı konumlandırılmış. Bunlar her zaman devrede değil. Bu da bu motora kullanılan farklı bir özellik. Yani motor ilk marşta, cold start'ta yağlama işleminin motoru daha hızlı şekilde yapılması için elektronik kontrolü yağ jetleri bu motora konumlandırılmıştır.
Görmüş olduğumuz gibi buradaki Land Rover ve Jaguar'ın ortak üretimi olduğu için burada logolarını görmekteyiz. Bu pistonlarımıza da mevcut. Pistonlarımıza da bu logoyu vurmuşlar. Şurada görebiliyoruz. Bakınız Land Rover ve Jaguar'ın logosu. Motorumuzda ikinci ve üçüncü gözlerimiz yatak sarmış. Aradaki renk farkından da anlaşılacağı gibi bu daha siyah ve bu daha açık renkli. Yağsız kaldığı için yüksek devirlerde kol yanıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu renge bürünüyor. Şu zaten içini görüyorsunuz. Bakınız buradaki yatak kalmış. Şöyle yakından da gösterelim. Bakınız içindeki yatak parçasına. Pistonumuzun içi soğutma kanalı. Şurada göstereyim. Yağ deliklerini görüyorsunuz. Bunlar soğutma kanalları. Pistonumuzu soğutuyor. Piston pimimiz siyah DLC kaplı. O da sürtünmeyi azaltmak için. Yani şuradaki pim arkadaşlar. Bakınız rengi siyah. Bu sürtünmeyi azaltmak için konmuştur. Şöyle farkını göstereyim. Bakınız burada başka bir piston var. Onun pimi normal gümüş gri renk. Fakat bununki siyah DLC kaplama. Sürtünmeyi azalttığı için bu pim kullanılmıştır. Şimdi size bununla çok karşılaştığımız arızayı, yani aşıntıyı göstereyim. Bakınız buraya alttan ışığı vurduğumuz zaman silindire dairesel olarak bir farklılık görüyorsunuz en yüksek noktada. Bu nokta işte aşıntının olduğu yerdir. Sentil yardımıyla oraya vurgulama yapacağım. Bakınız şimdi sentili alttan yukarı doğru hareket ettireceğim ve sentil takılıyor. Bunu en bariz şekilde arkadaşlar saatten görürüz. Sağlam göze size saati göstereyim. Bakın saatimiz sıfıra sabit şekilde durmaktadır. Aşıntılı silindirimizi alalım. Bakınız yukarı çıktıkça saat genişliyor arkadaşlar. Bakınız hala gidiyor, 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 gidiyor. İşte buradaki aşıntı arkadaşlar kompresör sekmanlarının görevini yerine getiremeyerek piston tepesindeki basıncı kartere indirir. Ve bu zamanla kartere inen basınç yağın kalitesini bozar ve araba yatak sarmaya doğru ilerler. Çünkü kompresör yağ karışırsa yağın bütün özelliği arkadaşlar gider. Burada ortalama olarak şu anda %71 aşıntı var. Bu yüksek aşıntı ne yazık ki revizyona müsaade etmiyor. Yani pistonumuzun bir sonraki aşaması, yani pistondaki farklı olan boyutu buraya revizyon yapmaya kurtarmıyor. Normalde piston standartımız 83. Biz bunun bir büyüğüyle revizyon yapmaya kalksak burası gene aynı olacak. Çünkü aşıntı seviyesi 70, yani 0,70 aşıntı seviyesi var. Biz bunu 0,50 rektifi yaptığımız zaman %20 aşıntı gene silindirde kalacaktır. Bunun birçok nedeni vardır. Bu motorlarda en büyük nedeni yüksek ısı ve malzemenin kalitesi. Yani silindirimizin kalitesi pek iyi olmadığı için bu aşıntı zamanla meydana geliyor.
Premium araçlarda görülen bu sık motor arızaları hakkında sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Peki sizin araba almaya niyetiniz olsa Range Rover'ın 2.0 dizel motorunu alır mıydınız? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, istek ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayalım. İyi günler.